Herkese merhaba. B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle üslü sayılar serimizin ikinci videosunda üssün üssü, çarpma bölme işlemlerini birlikte işleyeceğiz. L G S konu anlatım video serimizin diğer videolarını izlemek isterseniz de açıklama kısmına link ekleyeceğim, oradan ulaşabilirsiniz. Ya da kanalın ana sayfasında oynatma listeleri diye bir bölüm var. Oradan sekizinci sınıf L G S videolarımızın tamamına ulaşabilirsiniz. Bu ilki derslerimizi Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defteri üzerinden çözüyoruz sevgili gençler. Oradaki bilgi notlarını ve alıştırmaları çözerek konuyu iyice pekiştiriyoruz. Dilerseniz kitabı edinerek beni oradan takip edebilirsiniz. Ya da dersi benden dinledikten sonra kendi kitaplarınız üzerinden verdiğim ödevleri yapabilirsiniz. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak adına abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Ayrıca konu istekleriniz, fikirleriniz olursa onları yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ve video sonunda bir sürpriz sorum var sevgili gençler konuyla ilgili, onu da çözmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet, konuya geçmeden geçen haftaki sorumuzu hemen çözelim. Her pazartesi saat yirmide yeni videomuz yayında oluyor. Eğer o zaman izleyemiyorsanız ertesi gün sabah da izleyebilirsiniz. Ne yapacaktık? Verilen değerleri yerine yazacaktık. X eksi üçmüş, eksi üç üzeri eksi üç artı y eksi birmiş, eksi bir üzeri eksi dört artı x üzeri y'ymiş, yani eksi üç üzeri eksi bir yazıyoruz. Buradan değer bulursak kural neydi? Aşağıda negatif varsa çift mi tek mi diye sor. Tek olduğu için negatif. Yukarıda negatif varsa ters çevir, bir bölü üç üzeri üçte yirmi yedi. Artı demeyelim, bu kalsın. Negatif sayının çift kuvveti pozitif. Pozitif pozitif artı yapar. Artı yazalım. Yukarıdaki negatif ters çevirir, bir bölü birin dördüncü kuvveti bir. Artıymış bu. Negatif sayının tek kuvveti negatif. Artı eksi eksi yapar. Yukarıda negatif var, ters çevirir. bir bölü üç üzeri bir üç. Bundan sonra payda eşitleyeceğiz. Bunu eşitlemeye gerek yok. yirmi yedi ile ve dokuz ile. Yeni hallerini yazalım. Şuraya eşittir diyorum. Bu zaten bir bölü eksi bir bölü yirmi yedi artı yirmi yedi bölü yirmi yedi eksi dokuz kere bir dokuz, dokuz bölü yirmi yedi. Buradan da işlem yaparsak eksi bir eksi dokuz eksi on yapar. Eksi on bölü yirmi yedi artı yirmi yedi bölü yirmi yedi. Buradan da toplarsak on yedi bölü yirmi yedi cevabına ulaşırız. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Ödeviniz, eğer beni spoiler yayınlarından takip ediyorsanız otuz altı ve otuz yedinci sayfadaki testlerdi. Kendi kitaplarınızdan da en az iki test çözeceksiniz. Ödevlerinizi de yaptınız farz ediyorum ve hemen konuya geçiyorum. Evet, ilk olarak üssün üssü kavramıyla başlayacağız. Zaten isminden anlamışsındır. Bir üslü sayının üzerinde başka bir üslü sayı olması anlamına geliyor. Kural ne? N üzeri M. Yani bunların ikisini çarpıyorsun. Peki neden çarpıyorsun? Bak iki üzeri üç üzeri dörtte bu ne anlama gelir? dört tane iki üzeri üç demektir değil mi? iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri üç demektir değil mi? Doğru. Şimdi siz burada bunu işlem yapmak istediğinizde ne yaparsınız? Açarsınız değil mi? Bu iki, iki, ikidir. Bu iki, iki, ikidir. Hepsini çarptığınız zaman da bu ne yapar? on iki tane ikinin çarpımı anlamına gelir. Bu uzun yöntemdir. Fakat bunun için kısa yöntem olarak ne demiş? Üstleri çarpabilirsin. Yani iki üzeri üç üzeri dört görürsen üç kere dört on iki diyebilirsin pratik şekilde. Mevzu tamam. Nereden geldiğini ve pratiğini de verdik. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Sadece onu hatırlatacağım. Şöyle mesela iki üzeri üç üzeri iki dedi mesela. Normalde ne yaparsınız? Açarsınız bunu değil mi? Parantez olduğu zaman üç kere iki, iki üzeri altı dersiniz. Fakat bazen sizi şaşırtmak için parantezsiz üssün üssü yaparlar. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şöyle bir yıldız koyalım buraya. Buradaki olayımız şu. Bakın burada bu iki kuvveti sadece şuradaki üçe ait. Sadece üçe ait olduğu için üçün karesini al. iki üzeri dokuz olarak yazıyoruz. Yukarıdakinde ise parantez olduğu için bu iki içeriye ait olduğu zaman çarparak yapıyoruz. Tamam, mevzu bu kadar. Sadece verdiğim detaya dikkat edeceksiniz. Hemen konuyla ilgili alıştırmaları çözelim. Alıştırmalarda şu şekilde yapıyorduk, hatırlıyorsunuz. Ben birkaç saniye bekliyorum. Siz videonuzu durdurup cevapları buluyorsunuz. Sonra birlikte kontrol ediyoruz. Tamam, hadi ilk alıştırmalar için videoyu durdurup çözün bakalım. Durdurdunuz ve çözdünüz kabul ediyorum. Hemen çözmeye başlıyorum. Üssün üssü pratik. yedi üzeri beş kere üç on beş. Olay bu kadar basit. Eksi altı üzeri dokuz. Yine üssün üssünden. Eksi üç üzeri altı kere dokuz elli dört. Negatif olması hiçbir şey değiştirmiyor. Kural aynı. beş üzeri eksi eksi artı yapar. dört kere beş yirmi diyoruz. Tamam, mevzu bu kadar basit. Mesela bazen siz bu şekilde bulursunuz, şıklarda yoktur. O zaman şuna dikkat edeceksiniz. Bak, çift kuvvet ne yapar? Pozitife dönüşür. üç üzeri elli dört olarak da yazabilirler. Aşağıdaki örneklerde de bu üssün üssünü kullanarak başka üslü sayılara çevirmemizi istiyor. Burada şöyle yapacağız. dokuz ne demektir? üçün karesi demektir. Üzerinde beş var. Bunu açarsam ne olur? Üssün üssünden iki kere beş on. Yani dokuz üzeri beşi üç üzeri on olarak da yazabiliyormuşuz. yirmi yedi görünce yirmi yedi üçün kuvvetidir. Yani üç üzeri üç olarak yazarız. Üzerinde eksi altı var. Açarsam üç kere eksi altı üç üzeri eksi on sekiz olur. Burada bu yaptığımız ikinci alıştırma var ya. Burada şu örnekleri vereyim. Bunu aklınıza yerleştirin. Eğer bir işlemde dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gibi sayılar görüyorsan bunları neye çevirmen gerekiyor? ikiye. Eğer dokuz, yirmi yedi, seksen bir ya da iki yüz otuz dört pek sormazlar ama iki yüz seksen bire kadar genelde soruyorlar. Bunları üçe benzetiyorsunuz. üçün kuvvetleri. dört, on altı, altmış dört, dörtte beş, yirmi beş, yüz yirmi beş gibi sayılar görürsen de beşe benzeteceksin. Tamam. Bu şekilde bunlar da pratiklerimizdir. Üssün üssün mevzusu bu kadar.
İkinci olarak geldik çarpma işlemine. Çarpma işleminde olay çok basit. İki farklı durum vardır. Birinde altları eşit olur, birinde üstleri eşit olur. Eğer altları aynı olursa üstleri topluyorsun. Ne diyoruz? Altları aynı, üstleri toplayacaksın. Olay bu kadar. Şimdi örneğimize bakarsak nereden geliyor bu kural? Mesela iki üzeri üç ne demektir? iki çarpı iki çarpı iki demektir değil mi? iki üzeri dört, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki demektir. Yani dört tanedir. Bu da üç tanedir. Siz bunları çarptığın zaman ne oluyor? Otomatik yedi tane anlamına geliyor. Bunun pratiği de iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört yapıyorsan üstleri topla direkt yedi yap oluyor. Tamam. Olay bu kadar. Şimdi örneklerimize bakalım. Birazdan size alıştırmalar soracağım tekrar. Merak etmeyin. Şimdi altları aynı, o zaman üstleri toplayacağım. Burada üstleri toplarken negatif pozitife de dikkat edeceğiz. Şimdi altı ile eksi dördü toplarsam ne olur? Artı iki olur. Burada bakın hepsi üç. Altların hepsi eşit olduğu için burada verilmeyene ne diyorduk bu arada? bir diyorduk. Bunu unutmayın. Üstlerin hepsini toplayacağım. Eksi iki, eksi dört daha, eksi altı. Eksi altı, bir daha, eksi beş şeklinde yazıyoruz. Tamam. Bu altları aynı iken. İkinci kural üstlerle ilgili sevgili gençler. Eğer üstleri aynı olursa mesela üç üzeri beş çarpı sana iki üzeri beş derse burada da kural direkt altları çarpmaktır. Yani altı üzeri beş yap. Üstleri aynı ise çarp diyoruz. Tamam. Altlar aynıysa toplayacaksın çarpmada. Üstler aynıysa normal çarpma işlemi yapmaya devam edeceksin. Kural değişikliği yok. Tamam. Bu iki kuralı iyice kafama yazdım hocam. Şimdi alıştırmalara hazırım diyorsan geçelim. Evet, ekranda altı adet alıştırma var sevgili gençler. altısını da doğru yapacağınıza inanıyorum. Birkaç saniye bekleyeceğim. Durdur ve çöz bakalım. Evet, durdurdum ve çözdüm farz ediyorum. Çarpma işlemi kurallarını tekrar hatırlatıyorum. Eğer altlar aynı ise topla üstleri. Eğer üstleri aynı ise normal çarpma yapıyorsun. Çarpmada çarpma yapıyorsun. Hemen geliyorum. Bak iki, iki yani altları aynı, üstleri topluyorum. iki üzeri on iki. üç, üç altları aynı, üstleri topluyorum. Eksi altı. yedi, yedi, yedi altları aynı olduğu için yedi üzeri üstleri topluyorum. Eksi altı ve eksi sekiz eksi oldukları için önce onları toplayalım. Eksi on dört çarpı yedi üzeri üç. Şimdi bunları toplayalım. Eksi on dört ile üçü toplarsam eksi on bir yapar. Birinci sorunun cevapları bu şekilde. ikiye gelelim. Burada da bakın fark ettiniz mi? Üstleri aynı. altı, altı. Neydi kural? Üstler aynıysa normal işlem yapacağız. iki kere beş on. on üzeri altı. Burada çarpacağım ama bak altlar da aynı değil, üstler de aynı değil. Fakat şurada ne görüyoruz? Üssün üssü görüyoruz. Önce bunu düzeltiyorum. Ne yapacak? üç kere beş on beş. Yani iki üzeri on beş çarpı altı üzeri on beş oldu.
Artık ne görüyoruz bakın. Üstler aynı, altları çarp. iki kere altı, on iki üzeri on beş diyoruz. Son sorumuz. Yine bir değişiklik yapmam lazım. Bak negatif kuvvet ne yapar? Ters çevirir. bir bölü üçün tersi normal üçtür. Yani üç üzeri beşe dönüştü. Bu ne? yedi üzeri beş. Bak yine üstleri aynı. Altları çarpıyorum. yedi kere üç, yirmi bir diyorum. Cevap yirmi bir üzeri beş. Evet sevgili gençler, cevaplarımız iki üzeri on iki, üç üzeri eksi altı, yedi üzeri eksi on bir, on üzeri altı, on iki üzeri on beş ve yirmi bir üzeri beş oldu. Evet, cevapları bu şekilde bulduysanız çarpma işlemi de tamamdır. Burada standart alıştırmalar çözüyoruz bu arada sevgili gençler. Benim bu konularla ilgili yaptığım Spoiler yayının yeni nesil matematik soru bankası var. Onun çözümlerini yaptım. Video serisini de yine kanala yükledim. Oynatma listelerinde Spoiler yayınlarının sekizinci sınıf soru çözümleri var. Onlara da bakabilirsiniz. Orada yeni nesil soru çözümleri de var. Kendinizi oradan da ölçmüş olursunuz. Evet, şimdi sıradaki işlemimiz de bölme işlemi. Yine çarpma işleminin kuralına çok benziyor. Bu sefer eğer bölme görürsen üstleri çıkarıyorsun. Altlar aynı ise çıkar diyoruz. Tamam. Mevzu bu kadar. Diğerinde ne yapıyorduk? Çarpmada topluyorduk, bölmede çıkarıyorduk. Peki neden çıkarıyoruz? Ona da bakacak olursak, şu, bak şu örnek üzerinde göstereyim. üç üzeri beş ne demektir? üç, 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 üç. Yani beş tane üç çarpmaktır. üç üzeri iki, üç çarpı üç. iki taneyi çarpmak. Sen şimdi bu işlemi yapsaydın ne yapacaktın? Bu üç bunu götürdü. Bu üç bunu götürdü. üç tane üç çarp üç üzeri üç. Yani bak yukarıdan aşağıdaki kadar çıkarmış oluyoruz. Yani pratiğimiz ne? üç üzeri beş bölü üç üzeri ikiyi sorarsa beşten ikiyi çıkarıp cevaba üç üzeri üç diyoruz. Ama bu pratik yöntemimiz. Eğer altları aynı olursa üstleri çıkar diyoruz. Hemen aşağıdaki örnekleri yapalım. Sonra size üstleri aynı olursa ne yapacağımızı göstereceğim. Örneğe bak. Ne var? beşe beş. Yani altları aynı. O zaman üstleri çıkaracağım. altıdan iki çıkar. dört. iki, iki. Altlar aynı, üstleri çıkaracağım. Burada dikkat edin. Negatifler kafa karıştırabiliyor. Onun için şöyle yazabilirsin. Bak üç eksi eksi dört. Burada parantez açarsak ne olur? Eksi eksi artıya döner. üç artı dört olur. O da üzeri yedi çıkar. Tamam. Kolay zaten. Kurallar zaten kolay. Sadece bunları soruların içinde fark etmek gerekiyor. İkinci kural ne demiştik? Eğer üstler aynı olur. Mesela sekiz üzeri altı bölü iki üzeri altı dediğinde bunu ortak paranteze alabiliyorsun. Yani sekiz bölü iki üzeri altı olarak yazabiliyorsun. sekizi de ikiye bölersen dört üzeri altı. Yani üstleri aynı olursa kısacası altları bölüyorsun. Neymiş? Üstler aynıysa bölme yap. Bölmede ne yapacağız? Bölme. Zaten bak kural şurada birleşiyor. Çarpmayı hatırlayın. Üstler eşit olunca çarpmada ne yapmıştık? Çarpmıştık. Burada da bölüyoruz. Yani üstler aynı olursa aynen işlemin kendisini yapıyorsun. Fakat Altları aynı olursa çarpma işleminde topluyorsun, bölme işleminde çıkarıyorsun. Tamam, mevzuyu bu şekilde de özetleyebiliriz. Evet, tüm kuralları öğrendiniz. Şimdi bölme alıştırmalarınızı yapalım. Son bir özet daha yapacağım. Yine birkaç saniye bekliyorum. Durdur ve çöz bakalım. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Bak altlar aynı, üstleri çıkaracağım. sekizden üç çıktı. beş. yedi üzeri beş. ona on. Üstleri çıkaracağım. Bak yine eksi olduğu için kafan karışmasın diye şöyle yazabilirsin. Eksi altı. Çıkarma işlemi yapacaktık. Eksi dokuz. Eksi altı. Eksi dokuz da eksi on beş yapar. Cevap on üzeri eksi on beş. Aşağı gelelim. Bak bu sefer üstleri aynı. O zaman normal bölme işlemi yapacağız. onu ikiye böl. beş üzeri altı. on iki. Burada ne altlar eşit ne üstler. O zaman önce şuradaki işlemi yapacağız. Bunu yazıyorum. on iki üzeri on beştir. Bölü. Burada ne var? üç üzeri beş var. Üssün üssü kuralından üç kere beşten iki üzeri on beş olur. Bak artık üstler aynı olduğu için ne diyorum? on iki ikiye böl. altı üzeri on beş diyorum. Tamam. Olay bu kadar. Özet yapacağız demiştik. Hemen özetleyelim. Bak. bir. Üssün üssü kuralında iki üzeri üç üzeri dört görürsen üç kere dört yapıp çarpacaksın. Burada neye dikkat edecektin? Parantez olmasına dikkat edecektin. Bu işlemle bu işlem aynı değil. iki. Çarpma ve bölmede kurallar vardır. Eğer çarpmada altlar aynı ise çarpma işlemi için üstleri topluyorduk. Eğer bölme işlemi yapıyorsan altları aynı ise bölmede çıkarıyorsun. üç. Üstler aynı olursa çarpmada çarpma yapıyorsun, bölmede bölme yapıyorsun. İşlem değişikliği yok. Tamam, bu şekilde özetlemiş olduk sevgili gençler. Geçelim. Bitirmeden bir tane de test sorusu çözelim sevgili gençler. Sonra ödevinizi vereceğim ve bitireceğiz. İsteyen arkadaşlar durdurup çözebilirler. Sorumuza bakıyoruz. Kural neydi? Ya altlar aynı olacaktı ya da üstler. Burada üstler de aynı değil, altlar da. O zaman şurada yirmi yedi görünce ne demiştim hatırlarsanız? yirmi yedi üçün bir arkadaşıdır. O zaman yirmi yedi üçe benzeteceğiz. yirmi yedi üzeri dördü alıyorum. Üssün üssü olarak yazacağım. yirmi yedi ne demektir? üçün üçüncü kuvveti. Üstünde dört var. Açıyorum üstün üstünü üç kere dört on iki. Bak artık yirmi yedi üzeri dörde üç üzeri on iki diyebiliriz. İşlemi tekrar yazıyorum. üç üzeri on iki bölü bunun kuvveti kaçtır? birdir değil mi? Eğer yoksa birdir. Altlar aynı, üstler çıkarılır. on ikiden bir çıktı. Cevap üç üzeri on bir B şıkkı oluyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevapları yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca konu istekleriniz olursa onları da yazmayı unutmayın. Ödevinize gelelim. Eğer beni spoiler yayından takip ediyorsan kırk bir, kırk iki, kırk beş ve kırk altıdaki sayfalar ödev. Kendi kitabından takip ediyorsan da en az üç test çözmeni istiyorum. Video serimiz devam edecek sevgili gençler. Her pazartesi sekizlerin günü unutmayın.
Videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açıyoruz. Videonun daha çok kişiye ulaşması adına da bana destek olmak için beğeni ve paylaşım yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.